Merhaba arkadaşlar, ben Mert Temizer. Böyle bir aparat aldım. Bu aparat, şöyle göstereyim, U S B C, burası da kızılötesi. Böyle kılıfıyla geliyor. Bunu takıyorsunuz telefonunuza, bir uygulama yüklüyorsunuz. O uygulama sayesinde bütün cihazları kumanda edebiliyorsunuz. Şimdi telefona takayım ben. Telefonunuzun U S B C portuna taktıktan sonra, daha doğrusu şarj yuvasına taktıktan sonra bu uygulama açılsın mı diyor. Evet dedim. Telefonu çevirin diyor. Yani kızılötesi yukarı doğru bakacak. Kabul ediyorum. Okey diyeyim. Size buradan bilgiler veriyor. Kumanda ekle dedim. Televizyon. Philips'i seçtim. Power'a basıyorum. Televizyonum açıldı. Şöyle göstereyim. Bu yanıt verdi mi? Cevap verdi. Şimdi kumandam kuruldu. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi bu şekilde klimanız, farklı televizyonunuz, bütün cihazlarınızla